Meraklısına geometri köşemizde ufak bir değişiklik olsun bugün. Bir soruya bir çözüm yerine bir soruya 5 farklı çözüm yolu yapacağız. BC'ye A diyelim, DC'ye de B diyelim. O halde AC A artı B kök 2 kadar olmalıdır. Şurada bir 45 45 90 üçgeni oluşturalım. Burası K noktası olsun. 45 derece. Burası da 45 olacak. Yani 9 derece kalmalı. AC A artı B kök 2 olduğu için KC de A artı B kök 2 olacak. A artı burası B kök 2 oldu. B noktasından geçen AC'ye paralel olan bir doğru çizersek burası 90 derece, bu 45 45 90 üçgeni olur. Yani burası B kök 2, hipotenüs ise B kök 2'nin kök 2 katı 2B olmalıdır. AKC'nin hipotenüsü ise A artı B kök 2'nin kök 2 katı A kök 2 artı 2B olacak. O halde burası da A kök 2 olmalıdır. Bu açımız da 135 derece olur. Boyalı üçgenlere baktığımızda A kök 2, B kök 2 aradaki açı 135 derece, AB aradaki açı 135 derece. Yani kenar açı kenar benzerliğine göre bu iki üçgen benzerdir. Burada B kök 2'nin karşısı 9 derece ise burada da B'nin karşısındaki bu x 9 derece olmalıdır. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Bu kez şu şekilde bir 45 45 90 üçgeni oluşturalım. Burası K noktası olsun. 45 45 90 üçgeni. Yani A ise bu KC de A kadardır. Burası da A kök 2 olmalı. Verilen eşitlikte AC A artı B kök 2 olacağı için A artı B kök 2, yani şurası B kök 2 kadar olmalıdır.
Bu iki boyalı üçgene baktığımızda 135 aradaki açı, açının kolları B kök 2 A kök 2, 135 açının kolları AB. İki üçgenin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Yani buraya zaten 9 derece kalır. O halde burada da B'nin karşısı 9 derece olmalıdır. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturursak burası 90 derece, buralar 45 derece olduğu için 45 45 90 üçgeni olur. A, A, hipotenüsü A kök 2 olsun. Buraya da B diyelim. Verilen eşitliğe göre AC B artı A kök 2 olmalıdır. O halde AC uzunluğu A kök 2 artı B, yani şurası da B olmalıdır. Bu iki sarı üçgene baktığımızda bu açı 135 derece, burası da 135 derece. Açının kolları AB, açının kolları AB. Bu iki üçgen eş üçgendir. Burada A'nın karşısı X ise burası da X olmalıdır. AD ile BD birbirine eşit olmalıdır. ADB ikizkenar üçgen olduğu için 36 artı x, 36 artı x olmalı. Buradan da B açısı 54 derece olacağı için 36 artı 2x eşittir 54, x eşittir 9 derece bulunur. D'den bir dikme indirelim. Burası 45 derece olduğu için 45, 45, 90 üçgeni 1, 1 kök 2 olsun. Buraya da A diyelim. Verilen eşitliğe göre AC uzunluğu A artı 2 kadar olmalı. D'den bir dikmede AC'ye indirirsek burası 1 ise karşısı 1 oldu. AC'nin tamamı A artı 2 olduğu için burası da A artı 1 kadar olmalı. Boyalı üçgenlere bakarsak bu dik üçgenlerin dik kenarları 1 ve A artı 1. Bakın 1 ve A artı 1. O halde bu üçgenler eş üçgenlerdir. 1'in karşısı x, burası da x olmalı. Hipotenüsleri de eşit olacağı için AD ile BD birbirine eşit olmalı. Burası 36 artı x ise burası da 36 artı x. Yine 36 artı 2x B açısı 54 derece olacak. Buradan x eşittir 9 derece bulunacaktır.
DC'yi uzatalım. Buradan da dikme indirelim. Burası 90 derece. Zaten bunlar 45 45 olduğu için burası da 45 derece oldu. 45 45 90 üçgeni. Buraya A, A diyelim. Burası A kök 2. Buraya da B diyelim. Verilen eşitliğe göre DC'ye B dedik. BC'de A kök 2 olduğu için AC A kök 2 artı B kök 2 kadardır. Oluşan bu sarı ve yeşil üçgene dikkat ederseniz sarı üçgenin dik kenarı A, A artı B, yeşil üçgenin dik kenarı bunun kök 2 katı. A kök 2, A artı B'nin kök 2 katı oldu. Yani bu iki üçgen benzerdir. O halde bu 36 derece ise burası da 36 derece olmalıdır. X'e de 9 derece kalmalıdır.